Sevgili Çınar Televizyonu izleyicileri, 21 Ağustos 2023 günlerden pazartesi,
Abi orada net iki çarpının altında net yazan var ya.
Çınar Televizyonu'nun dış ticaret gümrük mevzuatını yakından takip eden izleyicilerimize sesleniyorum.
Bir de en altta ortasında 840 O normal çıkartıyorsun abi.
Hepinizin malum olduğu üzere mesleğimizin ana artelinde, odağında, merkezinde süre kavramı var.
Şey yani artı yüzde
Şimdi ben sizlere bir yazıdan bahsedeceğim. Ön yazıdan bahsedeceğim.
Tamam.
İkaz yazısı, hatırlatma yazısı. İlgili gümrük, ilgili bir şahsa yaklaşık 30 satırlık bir hatırlatma yazısı tebliğ ediyor. Bu tebliğin içeriğinde ne var? Tebliğin içeriğinde tamamen süre var. Süre. Tebliğ konusu, tebliği gönderen kişi soruşturmacı muhakkik. Yani işleri kendisine büyük yetkilerle donatılmış, tahkik eden. Elinize yazı geçtiği andan itibaren, burası bizim için çok önemli. Elinize yazı geçtiği andan itibaren en geç 7 gün içinde, bakın bir hafta demiyor, 7 gün içerisinde, 7 gün içerisinde bizlere sorduğum sorulara cevap veriniz. Tabi burada hemen devreye ne giriyor? Dijitalleşme, teknoloji devreye giriyor ve orada da şöyle bir paragrafı sizlerle okuyayım. Konuya ilişkin muhakkik olarak tayin edildiğimden bahsi geçen olay ile ilgili olarak bilginize başvurulmak üzere bilgi alma tutanağı tanzim edilerek ekte gönderilmiştir. Satırbaşı, bu bağlamda ekte gönderilen bilgi alma tutanağının tarafınıza tebliğini müteakip en geç 7 gün içinde Word ortamında tanzim edilerek çıktı alınması ve ıslak imza ile imzalanmasını müteakip bilgi alma tutanağının Word ortamında taslak halinde ve ıslak imzalı nüshasının PDF ortamında taranarak XYZ adresine gönderilmesi gerekmektedir. Tebliğen rica ederim. Şimdi burada konu şöyle. Burada muhatap direkt gümrük müşavirinin kendisi. Tabi aynı zamanda gümrük müşaviri bu yazıyı, tebliği takip ederken ne yapması gerekir?
Vekaletnamesini aldığı müşterisini de bilgilendirmesi gerekir. Neden bilgilendirmesi gerekir? Oldu ki gümrük müşaviri konuyu unuttu ya da atladı ya da öteledi. İşte dış ticaret firmaları, bir tavsiye niteliğinde söylüyorum. Dış ticaret firmaları aynı zamanda gümrük müşavirlerini ve aynı zamanda vekaletini verdikleri avukatlarını da takip etmelidir. Yani bu yazıyla ilgili ne zaman gelmiş bu yazım? 16.8.2023. Ne kadar süre verilmiş? 7 gün. Ne demek 7 gün? 23 Ağustos 2023 yılında bu yazının cevap verilmezse, malum hepiniz biliyorsunuz, usul esası bozar, istemediğiniz manzaralarla karşılaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Saygılarımla.